Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, şöyle arkadaşlar bakın, Reyyan marka bir tülbentim var. Şöyle daha arkadaşlar ipemsi kaliteli bir dokusu var. Yapımı da çok güzel oluyor. Yani oyayı eskitiyor diyebilirim. Bir tane tülbent şöyle tığlama işlemiyle rahat bir şekilde dayanıklı oluyor arkadaşlar. Tülbentimiz kaliteli olduğu için. Evet, görmüş olduğunuz bu renklerden size çok güzel bir model hazırladım. Modelim karışık bir tasarım oldu arkadaşlar. Çimeni farklı, yuvası farklı, kirpikleri farklı olan böyle karışık bir her oyadan birazcık alıntı yapılarak hazırladığım bir model oldu. Modelimi göstereyim. Evet, modelim bu arkadaşlar. Şöyle bakın, arı suyu bu şekilde ve arı suyuyla da takım olan bu şekilde bakın aynı yapılış tarzı olarak bir tane fazla bu şekilde sık iğneli trabzanı var. Yuvası da yapımı çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi bir de kirpik kondurdum arkadaşlar bu şekilde yaprakların üzerine. Hoş ve zarif bir model hazırladım. Şöyle hazırlamış olduğum modelimi bir de ters tarafından göstereyim bakalım. Şöyle. Evet. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçerek nasıl yapıldığını tarif etmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle tülbentimin kenar tığlama işlemlerini ikişer zincir çekerek hazırlıyorum. Arka tarafı unutalım arkadaşlar. İlk başlar gibi başlayacağız. Bakın ara kısmına bu şekilde 3 tane örnek amaçlı bıraktım. Şimdi iki tanesini yaptık. Bir tanesini de sizle yaparak şöyle başlayalım arkadaşlar. Sık iğne ile sabitledikten sonra üzerine 6 tane zincir çekiyorum. 4, 5 ve 6. Bir tane tığ battı bırakıyorum. İkinci tığ battının içerisine şöyle sabitliyorum. Bakın bu şekilde bir yuva oluşturduk. Zincirden 6 zincirden bir yuva oluşturdum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın bir fazla zincir çekip şöyle tersine çeviriyorum. Bu 6 zincirli yuvanın içerisine sabitliyorum.
Evet, bakın şu tam baş kısmına kadar şöyle sabitledim. Hemen buraya 4 tane zincir çekiyorum. Bakın 4 zincirimi çekip bir pipirik oluşturacağım bu köşe kısmına. Evet. Geri kalan kısma da yine 7 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle oluşturdum. 7.'yi bir sonraki boş olan tığ battı. Aynı değil de bir sonrakine kapatıyorum. Evet, bu şekilde bakın kirpikli böyle bir ara suyu. Şimdi bunu bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. Çiçeğimiz için şöyle kök kısmını oluşturalım. 2 zincirimi çekiyorum. Yuvanın içine girip 2 2 alarak bir trabzan yaptım. Yine 2 zincir çekip yandaki tığ battıya giriyorum. Şöyle kirpiksiz üçgen trabzan. 2 zincirimi çektim. Hemen şöyle 2 2 alarak trabzanımı hazırlıyorum. 7 tane zincir çekiyorum ve ters tarafından bu trabzanımın tepe noktasına sabitleyip buraya bir yuva oluşturdum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Şöyle sık iğne ile yuvaya giriyorum. Bu köşe dal kısmı bu şekilde güzel duruyor. Hemen şöyle 2 zincirimi çektim. 3 olsun. 3 zincirimi çektim. Bir defa tığı doladım. Yuvanın içine giriyorum. 2 ve 2. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. Aynı şekilde buraya şöyle 2 2 alarak trabzan yaptım. Bir tane yuva oluşturuyorum. Yanına hemen bir trabzan daha yapıp böyle ikinci trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde 3 tane buraya yuva yapacağız. 4 zincir. Yuvamız 4 zincirden oluşuyor. Bir defa tığı dolayıp şöyle 2 ve 2 alarak trabzan yaptım. Bir defa tığı doladım. 2 2 alarak trabzan yaptım. Evet, ikinci yuvamızı da oluşturduk. Üçüncü yuvamız için tekrar 4 zincir.
Bir defa tığı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle 2 ve 2. Şimdi arkadaşlar bakın 3 zincirle yukarı çıkıp trabzan yapmıştık. 3 zincirle aşağı inerek yine buraya ikinci trabzanı oluşturuyorum. Dip kısmına da yine bir sık iğne yapıyorum. Hem bu şekilde destek hem de ilk başta olduğu için sonda da oldu. Şöyle 2 zincirle aşağı inip bu yarım kalan üçgeni tamamlıyorum. Şöyle göstereyim yuvamı. Şimdi arkadaşlar şöyle sökülmemesi için buraya bu şekilde trabzanlardan oluşan şöyle ara kısmında 4 zincirden oluşan 3 tane yuva hazırladık. Şimdi bu göstermiş olduğum ara suyunu göstereceğiz arkadaşlar. Evet, 6 tane zincir çekmiştik. 3, 4, 5 ve 6. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkincisinin arasına girip bu şekilde yuvamı oluşturdum. 7 zincir, 5, 6 ve 7. Ters tarafına çevirdim. Buradaki yuvanın içerisine girip sabitliyorum. Bu şekilde ikinci bir yuva oluşturdum. Hemen 4 zincir düz tarafına döndüm. Bu 4 zincirden buraya bir tane kirpik oluşturuyorum. Geriye kalan kısma da 7 tane sık iğne yapacağım. Bakın 1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar buraya tığ, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Evet, ara suyumuzun yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle uç kısmında bir tane tomurcuk oluşturduk. Şöyle güzel bir duruş oldu. Bir tane daha yapalım. Sonra çiçeğimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. 6 zincir. Bir tane böyle ara boşluğunu bırakıp sıradaki ikinci tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Çevirdim. Buraya sabitliyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Çeviriyorum.
Sık iğne ile sabitliyorum. Geriye kalan bu kısma yine 7 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, şöyle bakın, ve 7. Yandaki dibe değil de yandakine batınca daha güzel duruyor arkadaşlar. Dibe battım, bu kadar güzel görüntüyü vermedi. O yüzden yandakine batınca bakın aralık kısmı daha bir hoş oldu. Evet, şimdi çiçeğimizin yapılış kısmına geçelim. Evet, şöyle şimdi ilk 4 zincirli yuvanın içerisine girip ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çekip yuvanın içine girip bu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Ve şimdi arkadaşlar 7 zincir çekiyorum. Ters tarafına çevirdim. Bu 8 zincirin içerisine girip bu şekilde kapattım. Şöyle dönüş olarak bir zincir çekerek dönüyorum. Dönüş kolay, sık iğne kolay olsun diye bu şekilde bir zincir çektim. Evet. Geriye kalan kısma da 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğneyi yaptık. Yeşil yuvaya da 8. yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve 10 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8 ve 9, 10. 10 zinciri çektik. Şöyle ters tarafına çevirdim. Bakın baştan bir tane sık iğne bırakıp ikinci sık iğnenin içerisine giriyorum. Şöyle 10 zincirimi bakın ikinci sık iğneye sabitliyorum. Buraya 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Kirpiklerim için yuva oluşturdum. Hemen sık iğne ile kapattım. Geriye kalan kısma da 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle alttakinin 10'lu olanı.
5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane bakın, 10 zincire 10 tane sık iğne, 7 zincire 7 sık iğne, bu şekilde. Yaprağın birisi tamam. Şöyle yeşil yuvaya da en son bir sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Şu 4 zincirli yuvaya da kirpik olacak. Hemen diğerlerini de yapalım. Sabitliyorum, geçiş yapıyorum. Hiç zincir çekmeden sadece sık iğne ile geçiş yaptım. 8 tane zincir çekiyorum. 7 ve 8. 8 zinciri bu 4 zincirli yeşil yuvaya sabitledim ve 7 zincir. 5, 6 ve 7. Ters tarafına çevirdim. Buraya yuvanın içine sık iğne ile sabitleyip bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Bir zincirle dönüp kapatıyorum. Evet. Bu kısma da şimdi 7 tane sık iğne yapacağım. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7 zincirimize 7 tane. Şöyle bir tane de yuvada yaparak tamamlıyorum. Evet, ilk sık iğneli kısım bu şekilde oluyor ve 10 tane zincir çekiyorum. 3, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Çevirdim. Bakın. Baştan bir tane sık iğne atlayıp o bir zincirli dönüş yaptığım sık iğneyi atlayıp şöyle ikinci sık iğnenin içerisine girip sabitledim. Evet, 10 zincirli yuva da bu şekilde oluşuyor ve buraya 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen düz tarafına döndüm. 10 zincirimin içerisine kapatıp kirpik oluşturdum. Geriye kalan bu kısma da 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğneyi kapatıp şöyle Tekrar yapalım arkadaşlar. Evet. Bir tane de yeşil yuvaya en son giriyorum. Diğerine, sonuncu yuvaya da hiç zincir çekmeden sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bakın. Bu da bu şekilde arkadaşlar. İkincisi de hazır. Şimdi üçüncüsünü de aynı şekilde 8 zincir çekerek ilk önce bir yuva yaparak başlıyorum. 5, 6, 7, 8. Evet, yeşil yuvanın içerisine sabitliyorum ve 7 zincir çevirdim. 7 zincirin içerisine bu şekilde bir zincirle dönüşümü yapıp sık iğne ile girdim. Bakın. Buraya şimdi 7 tane sık iğne dolduracağım. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. de şöyle bu 3 zincirli yuvanın içerisine sabitledim. 10 zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9 ve 10. Çevirdim. Şimdi bakın bir tane baştakini boş bırakıp buraya ikincinin içerisine giriyorum. Şöyle 4 zincirden de yuva oluşturacağım kirpiğim için. Evet, 4 zinciri de bu şekilde. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine yeşil yuvaya son muhakkak giriyorum. Şöyle daha güzel duruyor bakın arkadaşlar. Yukarıda bırakmadan. Koparmadan önce muhakkak hem şu son sık iğneyi oturtturması için hem de sökülmemesi için bu şekilde bir zincirimi çekip ipimi kopardım. Evet. Yapraklarım hazır, çiçeğim hazır, kalıp gibi şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi küçük şu pipiriklerini de yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kirpiklere sıra geldi. Bakın bu 4 zincirler yaparken böyle kapalık oluyor. Ben böyle ekran karşısında rahat yapmak için tığın ucuyla böyle açtım bunları. Şöyle size rahat göstermek açısından siz de bu şekilde ilk önce tığ ile açabilirsiniz. Evet, sık iğne ile bu 4 zincirli uca yaptığım kirpikten giriyorum. Bakın şöyle 1, 2, 3 ve 4 zincir. Sık iğne ile buraya sabitledim. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Yine sık iğne ile geçişimi yapıyorum. 4 zincir. 3 az oluyor, 5 de fazla oluyor arkadaşlar. Bakın 4 zincirli kirpikler şöyle tam kirpik gibi muntazam oluyor. Burada da 3 yaptım sanırsam. 4 değil. Evet, 3. Şimdi arkadaşlar ipimi koparmayacağım. Örümcekle geçiş yapacağım. Şöyle bakın bir tane büyük, orta fark etmez keseceğiz arkadaşlar. Şöyle sıradakine şöyle demin de söyledim arkadaşlar. Bakın bu şekilde tığımın ucuyla girerek genişletiyorum bu 4 zincirli olan yuvamı. Bakın şöyle örümcekle geçişimi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya 3 tane kirpik yapacağız. Bu 1, 2, 3 ve 4 zincir. Bu da 2, 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yuvanın içine şöyle sabitliyorum. Bakın dip kısmına muhakkak bir zincir çekin arkadaşlar. Önemli. Örümceğe geçiş yapmadan önce bu şekilde şöyle kesimi kolay oluyor. Buraya üçüncü yaprağın çiçeğin ucuna sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın şöyle. Örümcek boyutu önemli değil. Büyük küçük arkadaşlar. Sadece koparyak olmaması için bu taktikle yapıyoruz. 4 zincirimi çektim, kapattım. 4 zincir. Giriyorum yuvaya. 4 zincir kapatıyorum. Evet. Bitirdik arkadaşlar artık. Şöyle.
Şimdi bu şekil oldu. Nasıl keseceğinizi, kolaylıkla nasıl yakılacak onu da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bakın şu üst kısma gelen tel var ya. Bura önemli, bakın şu üstteki ikisi altta kalacak. Şu üstteki telden bakın şöyle burayı çoğaltıp şöyle üst kısım önemli arkadaşlar. Yoksa düzgün sağlanmaz. En üstteki tel önemli. Kestik. Bakın ayrılış kısmını görüyorsunuz. Şimdi şu en üstteki teli şöyle. Bakın şöyle siz anlayasınız diye ben tığıyla gösteriyorum. Siz bunu kalemin ucuyla böyle cırtlatarak yapabilirsiniz. Tığım da takıldı. Hemen bu teli şöyle. İster böyle yapın, ister yapmayın. Göz kararı hemen şöyle. Ben siz anlayınız diye şey yapıyorum arkadaşlar. Makasın uç kısmıyla kesebilirsiniz. Bakın nasıl ayrıldı. Şimdi yakma kısmını da göstereyim. Şu uç kısımdan bakın büyük olduğu için biraz küçülteceğim. Hani yakarken siyahlık oluşmasın diye bu uç kısmını, tabi siz daha güzel bunu kesip yapıştırın. Biliyorsunuz benimkisi sökülecek bunlar. Örnek amaçlı size tanıtıyorum. Sadece görün diye. Şu uç kısmı makasla küçültüp böyle siyahlık oluşmaması için bu şekilde yakımı da kolay oluyor. Şu ikisini de ben yakayım. Anlaşıldı kesim ve yakım kısmı. Evet. Bu şekilde hazır. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz örnek amaçlı şöyle ekranda güzel gözüksün diye ben 3 tane bırakıyorum. Şöyle ara kısmını siz bunu 7'ye kadar müsaadesi var bence. 5, 7 daha fazla, 7'den fazlası hoş ve güzel durmaz. Gerçekten çok güzel kalıp gibi bir model oldu. Bazı oyalar gerçekten ütüye ihtiyacı olmuyor arkadaşlar. Şöyle sık iğneli olduğu için. Bir de zincirlerinizi sıkı çekip ipinizi de güzelce esnetirseniz, her zaman söylüyorum artık belki siz de bıktınız. İpinizi esnetin, zincirinizi sıkı çekin demekten. Bu şekilde kalıp gibi bir model oluyor. Şöyle bir de modelimizin sallantılı haline bakayım size arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Çok da güzel bir duruşu var. Bazen bu renk açısından olsun kameraya yansıtamıyoruz. Işık da olsa bazı gece çekiminden, güneş parlamasından derken <laughs> yani bizde hiçbir kusur yok arkadaşlar. Gündüz güneş vuruyor, gece de karanlıktan <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle yaptığınız zaman zaten güzelliği göreceksiniz. Şöyle yakın plan size göstereyim. Emekler için beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Şöyle Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.